Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Bugün sizlere nefis, hafif, pratik, lezzetli, hem yaz günlerinde hem kış günlerinde sizi tatmin edecek güzel bir salata tarifiyle geldim. İlk olarak iki su bardağı erişteyi birazcık tuz ve zeytinyağı ile haşlıyoruz. Haşladıktan sonra soğuk suda şöyle bir geçirip e, karıştırma kabımızın içerisine alıyoruz. Bunun da içerisine bir kutu konserve mısır, çeyrek demet ince ince doğranmış dereotu, dört beş adet kornişon turşu, bunları ekliyoruz. Azıcık karıştırıyoruz. Daha sonra içerisine iki veya üç yemek kaşığı süzme yoğurt, dört beş yemek kaşığı normal yoğurt, iki yemek kaşığı kadar da mayonezi hep birlikte karıştırıp üzerine ilave ediyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. En sonunda üzerine bir iki yemek kaşığı tereyağı, bir çay kaşığı kadar toz biber ve dilediğiniz kadar cevizi. Üçünü hep birlikte iyice ısıtıp son olarak salatamızın üzerine servis ediyoruz. Gerek bir ana öğün gibi olabilir yahut bir meze tarzında bunu sunabilirsiniz. Gün tabaklarında, misafir sofralarınızda yerini alabilir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.